Dulkadiroğlu ilçesi, Menderes Mahallesi sınırlarında bulunan ve birçok alanı kullanılmayarak atıl vaziyette bulunan eski sanayi sitesinin kentsel dönüşümü için dönemin belediye başkanı Mustafa Poyraz harekete geçmişti. Yaklaşık on iki hektarlık bir alanı kapsayan projede o dönemde belli bir mesafe kaydedilmişti. Ancak Mustafa Poyraz'ın belediye başkanlığının sona ermesiyle birlikte kentsel dönüşümde ilerleme kaydedilemedi. Kahramanmaraş'ta on bir yıl önce Bakanlar Kurulu kararı ile kentsel dönüşüm alanı ilan edilmesine karşın hiçbir adım atılmayan Menderes Mahallesi'nin depremler sonrası konut ihtiyacının giderilmesi adına rezerv alana dahil edilmesi bekleniyor.